Merhabalar herkese. Bugünkü videomuzda size neden Çince öğrendiğimi, Çince öğrenmenin zor mu olduğunu ve Çince hakkında birazcık da bilgi vereceğim. Az çok bu kadar bir şey öğrendiğimi düşünüyorum. Yani çok fazla şey bilmiyorum yine. Daha tabii ki baştayım. A1'deyim, belki A2'deyim. <clears throat> Ancak yine de bilgi verebilecek durumda olduğumu düşünüyorum. En azından basic olarak. O yüzden bugün öyle bir video yapmak istedim. O zaman uzatmadan başlayalım. Şimdi öncelikle ben Çince'ye üniversitede başladım biliyorsunuz. Siz de şahit oldunuz bu döneme. İkinci dil olarak aldım. Her şeyden önce eğer Çince'yi ikinci dil olarak alma gibi bir hedefiniz varsa üniversiteyi çok iyi araştırmanız gerekiyor. Çünkü her üniversitede ikinci dil olarak Çince yok. Mesela Hacettepe'de var. Diğer üniversitelerde ikinci dil olarak bahsediyorum. İkinci seçmeli dil olarak yani. Diğer üniversitelerden hiç, ben Ege Üniversitesi'ni biliyorum bir tek araştırmış olarak. Zaten şurada söylemişti. Şule söylediği gibi Ege'de yok mesela. Ama diğer üniversitelerde var mı yok mu bilmiyorum. Eğer böyle bir planınız varsa, aklınızdan geçiyorsa o üniversitelerin Yabancı Diller Yüksekokulu sitesinden araştırabilirsiniz bunları. Bulmanız zor olmayacaktır tahminen. Ondan sonra değinecek olduğum bir nokta. Birazcık Çince ile ilgili bilgi vereceğim size. Basic'leri vereceğim ki hani fikriniz oluşsun. Hani öğrenmek isteyenler belki vardır ve fikirleri yoktur çok fazla nasıl başlamaya gerektiğine dair. Ya da hani ikinci dil olarak alsam mı almasam mı kararsızdırlar. Mesela ben hiçbir fikrim olmadan sıfır fikirle Çince aldım. Zorunluluktan da evet, yani <laughs> şansım yoktu başka. Ya bunu seçecektim ya seçmeyecektim hiç. Ancak şimdi mutlu muyum? 我幸福. O zaman 我们开始吧. Çince'de şimdi şöyle. Önce her şeyden önce Çince'nin bir öğretmenle öğrenilmesi gerektiğine inananlardanım ben. <laughs> İnananlardanım. Çünkü İngilizce, Almanca, İtalyanca, ne bileyim diğer diller daha fazla kaynağa sahip gibi geliyor bana. Türkiye için konuşuyorum. Türkiye'deki gibi konuşuyorum. Yani Türkiye için derken şöyle, Türkiye'de öğreniyorsak diye konuşuyorum. Çünkü gerçi genel olarak bu dünyada böyle sanırım. Ya da emin değilim. Kaynağınız var. Mesela şimdi siz İngilizce öğrenmeye kalksanız gidip kırtasiyeden ya da ne bileyim internetten İngilizce grammar kitabı ararsanız bulursunuz. İtalyanca bulursunuz sanırım. Hiç araştırmadım ama bulursunuz sanırım tahminen. Ama Çince de bulamıyorsunuz. O yüzden birazcık materyal eksiğiniz olacak. Bu eksiği size hoca kapatacak. Ve her şeyden önce birazcık başlarken gramatik olarak karışık bir dil değil bahsedeceğim. Ama başlarken böyle neyin ne olduğunu ayırt edebilmeniz için bir hocayla başlamanız bence çok daha iyi. O yüzden ben hocayla başlaması gerektiğini düşünüyorum. Mesela ben derslerin başlamadan önce ilk dönem hazırlıksız olmayayım diye Çince'ye birazcık bakmıştım. Baktıklarım hiçbir şey değilmiş yani. Ben boş boş bakmışım öyle internetten ne olduğuna falan. Çünkü olaylar farklı biraz. Öncelikle zaten ilk dönem, yani Hacettepe için konuşuyorum ama genelde böyledir sanıyorum. Pinyin'le başlıyorsunuz. Pinyin ne? Pinyin ve size Hanzi'nin farkını söyleyeyim şimdi. Şurası Hanzi olsun, şurası Pinyin olsun. Tamam mı?
Pinyin bir Hanzi'nin, yani Hanzi dediğimiz karakter, sizin Çince olarak gördüğünüz şey, onun okunuşu diyebilirsiniz. Bu okunuşlarda dört vurgu var. Üstlerinde şöyle şeyler görebilirsiniz. Düz çizgi, şöyle çizgi, şöyle çizgi, şöyle çizgi. Bu çizgiler vurguları gösteriyor, vuruşları gösteriyor, vurguları gösteriyor. Mesela birinci vurguda düz söylüyorsunuz, ikinci vurguda yukarı çıkarak, üçüncü vurguda böyle, böyle. Anladınız mı? Dördüncü vurguda böyle. Mesela örnek verecek olursam ma, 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 ma gibi. Bunlar mesela 1, 2, 3, 4. vurgular. Bir de 5. vurgu var ama o vurgusuz, yani sıfır vurgu. Neyse, önemli değil. Bunların üstünde işte bu pinyinlerin üstünde bu vurgular yer alıyor. Bu vurgular size o kelimeyi nasıl okumanız gerektiğini söylüyor. Bu vurgular neden mi önemli? Çünkü mesela şöyle. Ben dedim ki ma birle söyledim, fark ettiniz mi? Bu anne demek. Ma ma. Anne demek. Ama siz bunu üçüncü vurguyla söylerseniz, yani şöyle söylerseniz ma derseniz bu ne olur biliyor musunuz? At olur. Yani annenize at demek istemiyorsanız ma demeyeceksiniz. Ma diyeceksiniz. Ma ma diyeceksiniz gibi. Bu vurguların önemi bu yüzden. Çünkü Çince'de bunların tabii karakterleri farklı mesela. Benim ma anne dediğim karakter farklı. Ma at dediğim karakter farklı. Bunların hanziları farklı. Ama pinyinleri aynı ve siz ilk pinyini öğrendiğiniz için bu vurgular sizin için çok büyük önem taşıyor. Çünkü o kelimenin anne mi olduğunu, at mı olduğunu bu sayede öğreniyorsunuz gibi. İlk önemli olan buydu. Pinyinlerin okunuşu olduğunu söylemiştik. Bunlar bizim bildiğimiz alfabeyle yazılıyor yani M, A üstünde işte vurguları. Hanzilar ise vuruşlardan oluşuyor. Mesela internete yazdığınızda bir karakteri işte stroke order yazarsanız, hani vuruş sırası stroke order. Onun size mesela resimlerde canlı resim var çıkacak ya da YouTube'dan videosu çıkacaktır. Her karakterin yazılış şekli var. Mesela şöyle ne yazıyorum şu an bakın. Ne yazdım şu an? Ni, sen yazdın gibi değil mi? Bunları mesela şöyle dedim, ilk şöyle yaptım, sonra şöyle yaptım, sonra şöyle yaptım, sonra şöyle yaptım. Neden önce şöyle yapıp, sonra şöyle yapıp, sonra şöyle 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 yapmadım? İşte buna stroke order deniyor, vuruş sırası. Bunu bu vuruşa göre yazarak çalışmanız, öğrenmeniz gerekiyor ki kural öyle yani. <laughs> Bunda benim yapabileceğim pek bir şey yok. Kural öyle. Hanziları böyle yazarak çalışıyorsunuz ama önce belli bir miktara pinyin öğrendikten sonra, pinyinleri duymayı öğrendikten sonra bir okuduğun, hocanız okuduğunda ya da bir Çinli konuştuğunda birinci vurgu mu, ikinci vurgu mu, üç mü, dört mü bunları az çok anlayabildikten sonra karakterlere geçiliyor. Ve birazcık da temel gramerlerimiz oturduğunda geçiliyor. Şimdi gelecek gramer kelimesi, gramer olayına gelecek olursak. Çince'nin grameri çok basit. Yani şöyle çok basit. Türkçe'ye çok benziyor grameri. Yani Türkçedeki gramerle o kadar benziyor ki <laughs> zorluk çekmeniz çok mümkün değil. Yani ben oturup zamanında mesela İngilizce gramer çalıştığımı hatırlıyorum. Ama Çince gramer çalıştığımı yani ilk zamanlar böyle her şey çok yeniyken böyle bakıyordum. O bile çok zamanımı almıyordu. Çünkü Çince gramer basit yani. Türkçedeki nin eki yerine tamamen sadece bir tane karakter var. D gibi.
Ya da ne bileyim işte cümle sintaksi aynı. Yani cümlenin diziliş sırası, ögelerin diziliş sırası hemen hemen aynı. Çok küçük farklılıklar var. Ve yani İngilizce'deki gibi işte past tense'te ne bileyim ikinci hal, üçüncü hal değiştirme olayı yok. 11 tane ne bileyim zaman olayı yok. Sonra işte irregular verbs diye bir şey yok. Sayılabilen sayılamayan gibi bir çok büyütülmüş bir olay yok. Hani varsa varsa Çince'de ne vardır böyle hani incikli cincikli adet olayı vardır. Hani her şeyin farklı bir adeti var. Ne bileyim işte köpek kedi için adet olarak mesela bir köpek derken yi zhi gao diyorsun. Bir köpek. Ya da ne bileyim işte bir kitap derken yi zhi shu demiyorsun. Yi ben shu diyorsun. Hatta bunlar için mesela genel bir adet kavramı var. Ge. Ama tabii öbürküleri bilmek sizin Çince'yi daha böyle yetkin olduğunuzu gösterir Çince'de. Neyse, adet konusu belki olabilir ama bu da gözünüz korkutmasın yani öyle abartılacak bir konu değil hani. En kötü hatırlayamazsınız gı dersiniz de hatırlarsınız, öğrenirsiniz. Yani gramer dediğim gibi basit olduğu için sizin odaklanmanız gereken ne var şu an? Stroke'lar var. İşte nasıl okumanız gerektiği, nasıl duymanız, algılamanız gerektiği. Ve de bu yazış şeyleri var. Sen böyle resimsel yazılara falan seviyorsunuz. Bu yazışlarla aslında çok eğlenirsiniz yazarken böyle. Şöyle yazılıyordu, böyle yazılıyordu. Sonra yazdıktan sonra hatta gözünüze çok böyle estetik gözükür, güzel gözükür, hoşunuza gider. O yüzden şey olarak böyle. Çince öğrenmek zor mu olarak böyle. İçeriğini az çok gördünüz. Şimdi siz karar verin. Zor mu değil mi? Size gramerin çok zor olmadığını söylüyorum. Ha, zor mu? Şu açıdan zor. Her gün kesinlikle çalışmanız gerekiyor. Yani 30 dakika dahi olsa bakmanız gerekiyor. Ben sınav haftamda bile her gün Çince çalıştım. Çünkü unutmamanız gerekiyor. Karakterler unutmaya çok müsait. O yüzden unutmamanız gerekiyor. Ama çok eğlenceli bir dil. O konuda kesinlikle hemfikirim. Kendimle hemfikirim. Onun dışında Çince biliyorsunuz ekonomik olarak düşünelim, iş imkanı olarak size çok büyük bir katkı sağlar. Çünkü İngilizceniz varsa zaten üstüne de Çince ekliyorsanız yani aşırı iyi. Çünkü Çince artık çok aranan bir koşul haline geldi. Hani İngilizce önemli zaten, dünya dili, okey, onu biliyoruz, onu öğreniyoruz. Üstüne Çince olabilir, hani bayağı önemli. Benim gözümde öyle en azından. Neyse, diyeceğim o ki Çince size büyük bir iş konusunda avantaj sağlar diye düşünüyorum. Yani benim umudum öyle, bence sağlayacak. Ben o yüzden çalışıyorum. <laughs> Ama eğlenceli. Bu konuyu da kapatmış olduk. Zor da değil dedik. Evet, sanırım böyle. <laughs> Başka diyecek olduğum bir şey var mı mesela Çince ile ilgili? Yani öğrenmeyi düşünüyorsanız bence korkmayın. İnsanlar gözünüz kesinlikle korkutmasın. Ama şey kafasındaysanız işte bir hafta bakarım bir hafta bakmam ya falan kafasındaysanız yok, öyle olmuyor. O kafadaysanız başka dillere yönelin. Gerçi o dillerde de ne kadar bu kafa yatar bilmiyorum ama Çince'de hiç yatmıyor. Ama insanlar size korkmasına izin vermeyin çünkü o kadar da ya Çince nasıl olacak falan değil. 我是很酷.
Ben bunu bir yıl önce duysam hiçbir şey anlamazdım. Ne duyardım? Şu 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 duyardım. Ama işte artık öyle duymuyorsunuz. Algınız değişiyor gibi. Neyse, böyle kısa bir video yapmak istedim. Çünkü benim gördüğüm kadarıyla takipçilerimden olsun, yorumlardan olsun Çince'ye meraklı çok insan var. Dediğim gibi sakin olun, sakin olun. Üniversitelerde var mı yok mu araştırın eğer böyle bir şey istiyorsanız. Ve go for it, chase it. Ya da ha ha 学习中文. 谢谢你看了我. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Bye bye.